Bir sonraki tırnak bakımımız bu hayvanda. Bunun da yine ön ayaklarında problem var. Ama sağ ön ayağına basmıyor. Yine de iki tırnağını da alacağız. Bunda da uzama var. Daha doğrusu şekilsizlik var. Uzama fazla yok. Tırnakta şekilsizlik var. Yine arka ayakları sapasağlam gördüğünüz gibi. Sadece hasta olan ayaklar uzamış. Alalım içeriye Hüseyin.
Hayır.
Go, başlayalım. Hadi daha kaldırmadın mı? Onunla olmaz ya. Bir şey olmaz. Bu arka ayaklarını fazla vurmaz. Hemen ön bacağına bakalım.
Tamam az bir şey kaldırayım ben.
Önce bu tarafı kaldır. Gerek yok, bağlama Hüseyin.
Belki sana vurdu.
Vurmaz. Hüseyin arkadaşımız daha önce bunun darbesini yemiş biri. Çok çok uzun zaman önce. Hüseyin eski çalışanlarımdan, daha önceki işletmelerimde çalışan bir arkadaş, belki biliyorsunuzdur. O aralar yine tırnak bakıyorduk. Hüseyin'e ön ayağı temizlemesini söyledim. Böyle kaldırıyor, temizliyor ben gelene kadar. Temizlerken arkadaş şuraya oturmuş. İnek buradan şu bacağıyla Hüseyin'i şu araya doğru çekmiş. Bir güzel burada <laughs> mıncıklamıştı. <laughs> Geldiğimde orada yatıyordu. <laughs> Diğer ayağı kaldır önce ya. Önce diğerini alalım, ondan sonra bu tarafa geçelim. Orada da ip var. Bu tırnağın ölçülerini falan paylaşacaktık. Hep unuttuk. Alttan. İlk ipini alttan al. Sıkıntı yok. Kızım sakin ol. Kızım sakin ol. İşte bazı arkadaşlar Avrupa'da şöyle, Avrupa'da böyle diyor. Avrupa'da böyle bir tırnak makinesi de yok. İmkanları görüyorsunuz. Hüseyin hayır, demirden al. Demirden al. Kendine çek şimdi. Heh, çek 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 çek. Şimdi şu taraftan al. Aşağıdan. Yukarıya geç. Bilekten sar. Tahtadan alma ha. Niye geçmiyor? Tamam, şimdi bağla. Tamam, bu tırnağımızda hiçbir şey yok. Sadece temizleyeceğiz, bırakacağız bunu. Asıl yaramız diğer tarafta. Yine şöyle bir bakalım. Aynen öyle. Bunda hiçbir şey yok. Sadece bir temizlik yapacağız. Hüseyin, kesiciyi getir bu tarafa. Spirale. Her yerde ismi değişiyor. Biz ispiral diyoruz. İzmirliler canavar taşı diyor. Böyle farklı farklı isimleri var.
Ha.
Tamam.
Bıçağımı ver.
Tamam mı?
He, buradaydı daha yeni. Buradaydı daha yeni, elimdeydi. Ha tamam, burada. Şu gübreler bizi çok yanıltır. Onun için görmemiz gerekiyor.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam, bir şey yok. Şu fark ettiyseniz önce sağlam tırnaktan başlıyorum. Sağlam tırnağı yapıyorum. Bundan referans alarak buna devam ediyorum. Yani bunu direkt mesela hiç araştırmadan direkt bunun boyuna göre buradan kestim. Yani önce sağlamı yapıp ona referans alıp ona göre diğerine devam etmeniz daha sağlıklı.
Tamam, yaranı da bulmuş olduk. Ki bu ayakta da yara varmış. Ben şüphelendiğim için vurdum. Bunda tırnak çatlağı dediğimiz mevzu var. Çok kötü durumda değil. Hafif bir tırnak çatlaması. Ufak bir ilaçla düzelir. Herhangi bir bandaj uygulamasına falan gerek yok. Çünkü tırnak arasında yara yok. Şurada gördüğünüz gibi bir tırnak kırığı var. Şuradan başlıyor. Şuraya kadar bir tırnak kırığı mevcut. Çoğu iyileşmiş durumda ama yine de hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Zaten iyileşmiş. Alttaki tırnak çıkmaya başlıyor. Onu ittirecek. Onun için hiçbir müdahale yapmayacağım buna. Kesim mükemmel oldu. Şöyle bakarsak şurada biraz fazlalığımız var. Onu da alacağım.
Tamam. Çok güzel oldu. Tamam. Hüseyin diğer ayağı kaldır. Bırak gitsin. Servis geliyor diyor ya. Sakin ol kızım. Sakin ol. Bir şeyin yok.
Çata getir ha.
Yine şöyle bir sprey sıkalım. İyileşmesine biraz yardımcı olur. Bu çöp. Çöp. Hüseyin sprey versene ayağının oradan. Sprey de yine jelle aynı markanın ürünü. Ama bayağı pahalı ikisi de. Jel yanılmıyorsam 600 lira civarında. Hatta belki 1000 liraya bile çıkmıştır. Sprey de 400 lira civarında bir fiyatı var. Sevda Hanım. Lütfen meraklı olmayalım. Fazla merak kesime sebebiyet veriyor. Onun için git bak orada ne güzel izleyiciler izliyor. Sen de onlar gibi izle oradan. Bağladın. Oh, da. İpi niye oraya attın lan?
Ha?
İpi niye oraya attın ki?
Kaldıracağım. Olmaz değil mi?
Bekle. Bekle hayvan bir sakinleşsin diyeceğim. Daha beter kendini kırığa bağladı. Tut. Tut hadi. Bekle. Acele etme, bekle. İndir. Çek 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 çek.
Böyle mi çekeyim?
İndir az daha. Demirden sar, demirden sar, demirden çektir. Heh. Heh. Çek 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 çek. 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 Şimdi diğer demire sar. Bir daha üzerinden al. Kuvveti gitmesin. İpin üstünden al. Ha. Tamam. Şimdi sar. Tamam. Bu sefer bileğe al. Bağla. Bileğe al. Bileğini al.
Bilen nasıl? Bilen nasıl böyle?
Şöyle. Ha. Bu da geriye almaması için. Tamam. Hüseyin, bence topallığı o ayaktan kaynaklıydı. Bunda bir şey yok çünkü. Muhtemelen topal ayağı oydu.
Ama bu da toparlı.
Bu muydu topal?
Ha, bu top.
Emin misin? O zaman muhtemelen tırnağın altında bir şey vardır.
Beni kaldırıyor biraz.
Ben görmedim hayvanı alırken. Onlar tramvaya koydu, bu topallıyor diye. Ama gördüğüm kadarıyla bunun herhangi bir dış yarası yok. Belki tırnağın içinde vardır. Onu da birlikte göreceğiz. Getir şeyi.
Bilir mi?
Spiral, evet.
Herhangi bir enfeksiyon da yok. Söz konusu değil. Yumuşaklık da söz konusu değil. Bence tamamen ondan kaynaklıydı. Muhtemelen arkadaşlar yanlış görmüş. Sanki tırnak kırılmış da birbirine dikmişler gibi bir görüntü var. Ha, bir şey yok halbuki. Şurada bir tırnak ucu ülseri olabilir ama yumuşaklık olmadığı için o da yoktu tahminimce. Hatta zaten bunu şuraya kadar keseceğiz, yani çoğunluğu gidecek. Onun için ondan da pek şüphelenmiyorum. Bence yanlış görmüşsünüzdür diğer ayaklar. Ne bandı abi?
Tırnak bantı var mı? Bant. 10 santim bantlardan.
Var var, orada vardı. İkisi de var. Hüseyin, kutudaki bantları ikisini de göster.
Yok, onu istemiyorum. Bant.
Bant da vardı Hüseyin içeride. Ay, inek gelip tırnağı yalıyor. Bunun sebebi ise tırnağı içinde bulunan kalsiyum var ya. Onun tadı hoşuna gidiyor. Gelip onun için bunu yalıyorlar. Zararlı değil ama yalamasınlar.
<clears throat> Bak normalde buradan bir yara almış bu hayvan, tamam mı? Buraya doğru bir şey batmış. Ama şu rengine bakarsanız kamerada ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama şurada gördüğümüz renk, yani kanın böyle kurumuş hali, o yaranın iyileştiği anlamına gelir. Yani bunu daha fazla böyle içeriye doğru zorlamamızın hiçbir mantığı yok. Zaten burada enfeksiyon artık söz konusu değil. Bu yara iyileşmiş içeriden her neyse. Buna dokunmamak daha iyi. Böyle dibine gidip zorlayarak daha berbat hale getirebiliriz. Onun için karışmayacağız. Zaten bu tırnak büyüdükçe bu bahsettiğimiz doku da dışarıya doğru atılacak. Hiçbir sorun yaratmayacak. Onun için her yara da dibine kadar kazılmaz. Onu da aklınızda bulunsun. Yani her yarayı dibine kadar kazmanıza gerek yok. Ha, ama burada böyle bir sıvı akıyorsa veya kan taze ise girebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi kan kurumuş. Normal insan tırnağı kırılır, kan siyah renge döner ya. Aynı o şekilde bir şeyse karışmaya gerek yok. Yara zaten kendiliğinden iyileşmiştir. Ama biz yine tırnağı düzelteceğiz. Muhtemelen düzelttikten sonra da hayvanda bir sorun olmayacak. Şu şekilde de baktığınızda hayvan herhangi bir sorun yaşamıyor. Acı çekmiyor. Yani muhtemelen büyük problemimiz oraydı. Onu da zaten ilaçladık. Hiçbir şekilde başka bir şey de yapmamıza gerek yok. Şimdi şunu da düzelteyim, bitireceğim bunu.
Bir şey yok değil mi?
Bir şey yok, hayır. O orası bozuktu. Siz yanlış görmüşsünüzdür. Hüseyin şunu şöyle havada tut. Bırak. Tamamdır. Bu yaralanmadan kaynaklı bu tırnakta fazla bir gelişme olmuş. O da ilerleyen zamanda kendiliğinden düzelecek. Onun için çok fazla uğraşmayacağım. Zaten şu şekilde şu iki dengeyi sağladığımız zaman hayvan düzgün basıyorsa herhangi bir sorun yoktur. Güzel. İşlem bu kadar. Daha fazla bir şey yapmayacağız buna. Tamam Hüseyin, bırakabilirsin. Toparla malzemeleri de.
Yavrum ineğin götünü elleme. Elleme.
Temizliyor. Temizliyor adam. <laughs>
Allah Allah.
Tamam. Toparla malzemeleri, ineğe bırak. Yapacak başka bir şey yok. Aynisa Hanım'mış. Aynisa Hanım. Teşekkür edersiniz artık. Tamam mı? Kameraya bir öpücük salla. Hop. Aferin. Hadi bay bay. Oh. Yine şöyle ufak bir gezinti yapalım mı diyeceğim. Az önce baktığımız hayvan. Bunun da videosunu bir önceki şeyde paylaştım. Onu da bakarsınız eğer direkt buna denk geldiyseniz. Onun da tırnak videosu var. Genel olarak durumlar böyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınızda sorabileceğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Veya çekmemi istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Yazıyoruz ama abi yapmıyorsun diyenler olacaktır. Emin olun çok fazla var. Yetiştirebildiğim sürece bir de mümkün mertebe en çok fazla talep edilen şeyi çekmeye çalışıyorum. Şimdi tırnakla ilgili uzun süredir çekim isteyenler vardı. Onun için şimdi tırnağı çektim, bir de denk geldi. Bundan sonraki etapta, hatta daha doğrusu bundan önce zaten önce bir tohumlama videom var. Onu halletmem gerekiyor. Onu paylaştıktan sonra bunu paylaşacağım. Bir sonrakinde de inşallah buzağı ishallerine yine değineceğiz. Çünkü onunla ilgili yine çok fazla sorun yaşayan var. Kış geldiği zaman buzağı ishallerinin altından insanlar neye yapacağını bilemiyor. Yine aklınızda bulunsun, oynatma listeleri var. Kanala girdiğiniz zaman en üst başlıklarda sola kaydırdığınızda oynatma listeleri var. Orada ayak tedavileri, mastit, ishal, böyle başlıklar altında videolar sınıflandırmışım. Oradan istediğiniz videoyu bulabilirsiniz. Çoğunda zaten tedavisiyle birlikte paylaşıyorum. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.